Selam dostlarım, ben God Shain, yani Furkan. Bugün botta Jinx artı Lulu oynuyoruz. Lulu'yu tanımıyorum bu arada, tek solo girdim. Gold Plat arası bir yerdeyiz arkadaşlar, bir elodayız. Karşımızda Caitlyn ve Alistar var. Alistar bana sıkıntı yaratabilir ama bana atladığı sırada Lulu onu dönüştürürse ya da bana atladığında Caitlyn'ı dönüştürürse, bana hasar vurdurtmazsa alabileceğimizi düşünüyorum.
Neden mi?
Bakalım nasıl olacak? Bence güzel, keyifli ve eğlenceli bir video sizleri bekliyor. Arkanıza yaslanın, çekirdeğinizi, cipsinizi, içeceğinizi alın.
Ay, sebebe ne gerek var?
Hepinize şimdiden iyi seyirler. Yenile. Hmm, karşıda A F K mı var? Umarım yenilemezler ya. Hmm.
Dur dur. Karizma bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı yok yavrum. Hava hasar yemeseydi tatlı olurdu da.
Başka seçeneğin yok mu şapkalı teyze?
Hmm.
Ay hadi ateş edeyim artık. Seni koruyorum. Uslu uslu oynayalım.
Hmm.
Dermişim.
Flash da girebilir. Şunu sen bir ye. Afiyet olsun.
Var.
Ah be, onu yemeseydim tatlı olabilirdi. Hmm.
E, gülmüyorsun ama.
Etkinlikleri yok, o iyi. Sen... Hmm. Onu yeseydi çok tatlı olacaktı ya.
doksan bir iki, hadi ağlamaya.
Hmm. Bu arada Lulu güzel oynadı. Ellerine sağlık Lulu'nun da.
Şöyle bir base'imize koyalım. <coughs> Ama şu bitseydi çok tatlı olacaktı ya. Oran kılıcını satmak zorunda kalacağım. Şunu şuraya koyalım. Şöyle iki tane pot aldık mı? Okey. Caitlyn çok geride oynuyor. Alistar biraz daha agresif. Alistar, o yüzden Alistar bana girdiğinde Caitlyn altıma W atamıyor. Geride oynadığı için. O yüzden kesimler.
Kalmıştım.
Ha, A F K'ları da yok. Güzel haber. Farmı da okeyiz. Ben şimdi buraya alınca hatta öne geçeceğim bir tık.
İyi bakalım dinledin mi? Hadi. Nereliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
<coughs> Kayın botta.
Yeni bir silah lazım.
Okey. Ona da oynarım.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam bitti gidelim.
Lan. Aha. O kule bana dönmeseydi var ya.
Olmayacağım.
Neyse şuraya gidelim, bir base'e gidelim arkadaşlar. Okey bro. Şurada base'imizi koyalım. Gidelim iyice sapanı al artı. Aha, papucumuzu alıp gelelim.
Hop şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Ve devam ettik. Bizim durumumuz bayağı iyi. <clears throat> Takımın durumu da yani kötü değil. Nocturne orada kaynı kesti galiba. Aynen öyle. <coughs>
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Birazcık rahatsızım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Öksürüyor, çok fazla öksürüyorsam veya sesim kötü geliyorsa hakkınızı helal edin. Lan alamadık.
Şaka problemi.
altı level olduk. Ulti bakabilirim bir yere. Hmm. Malphite ulti.
Vurma diyeceğim. Vurma Jinx diyor tabii ki.
Hmm.
Gerçekten çok iyi.
Hop. Aa.
Seni az önce planladım.
Şöyle şunları yiyelim de.
Ama ee, olabilir ki?
Ben de şunu ye kanka. Hmm. Jax ulti attı.
Ya patlatayım gitsin. Silah protokolü başlatılıyor.
Veriyoruz kanka.
Bir sürü kemer takıyorum.
<coughs> Buradan hızımızı aldık. Sıkıntı yok. <laughs> Hiç sıkıntı yok.
Ben buradan bir tane plate almak istiyorum aslında. Hazır Lulu'm da var. Hmm, çıkalım kanka. Mid yok. Okey, mid geldi. Kayn yok. Yumurtalımız bitti. <coughs> Yumurtalımızı alalım oradan. Bir tane hançerimizi alalım gidelim. Aslında buna da oynar mıyız? Ya boşver ya. Lan. Yanlışlıkla Q'ya bastım arkadaşlar ya. Ulan var ya, az kalsın.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Beni görseydi ölmüştüm bu arada. Kral maç sonu ekle istiyorsan gireriz. Olur kardeşim. Yazalım şöyle. Devam edelim.
Kaçma zamanı. Köşedeyim artık.
Şöyle S S'imizi koyalım. Hmm, okey, çok iyi.
Dermişim.
Mid hala yok.
Evet deliyim. Raporum bile var.
<coughs> Kesti ha. Lan.
Zamanı rayına oturttum. Zombi eldi, hazır alamaya. Pek çekinmez.
Kanka sen.
Nerede kalmıştım? Ha evet, canımı okuyordum.
Hmm.
Ah be. N T birazcık limit test yaptık arkadaşlar burada. <laughs> Sıkıntı yok. Böyle yazalım birazcık limit test. <coughs>
Bakalım dinledin mi?
Okey.
Doğru cevap hayır.
Şöyle. Hmm. Ultim var da. Ultim var da nereye atacağız?
Sonunda sana yetiştim.
Hmm. Alistar ayakkabı almış, Alaz cevher almış.
Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Neyse, okey.
Umursamaya çalışıyorum ama yok.
Okey. Şöyle ilk kuleyi de alalım. Şöyle çıkalım kanka. <coughs> Buradan bin sekiz yüz gold istiyor.
Hadi gidelim.
Şöyle bir base'imizi atalım kanka. Oradan uzak görüşümüzü alıp mid'e geçelim. Bir tane de şundan aldık. Okey. Hmm, alev de var. Hmm, ultim yok.
Acaba silahla mı doldursam? Yani bulmaca
Kanka sen şu alevi alsana, biz burada bu yemekleri oyalarken.
Gerçekten çok iyi.
<coughs> Kanka sen de git.
Az önce
Okey. Hmm.
olabilir ki. Görüş alanında. Gitmeyeceğim ya. Patlatayım gitsin.
Şöyle çıkalım ya. Şöyle runağım bitti. Ve Lulu'muz iyi oynuyor. <coughs> Şunu aldık. Doğru aslında bakalım. Dominik de olabilir ya.
Bir sürü kemer takıyorum.
Dominik'e çıkalım. Aynen. Ultim geliyor. Hmm.
Ay, sebebe ne gerek var?
O çık lan.
Karizma bir şey söyle.
Hmm.
Bir şey değil var.
<coughs> İşte up kulesini de alalım.
Ay.
Okey.
Karşı red var mı acaba ya? Oo.
Sorun bile var.
İşte Virtue Kulesi'ni de alalım. <coughs> Two Tower.
Korkma canım. Yapamayacağız.
Burada öyle ağır can yedip yazmaya devam ediyor. Base atalım ya. üç K gold'umuz var. Bak mid kulesi gidiyor. Şunu aldık, şunu aldık. Ya da onu almasak. Direkt şöyle yapsak daha mantıklı. Atakan var aslında. Ya da ben şuradan gideyim ve Blue'yu alayım.
Ha evet, canını okuyordum.
Köyü açınca çünkü çok fazla manam gidiyor. Eyvallah kardeşim benim. <coughs>
Nasılsa bir gün öleceksin.
Bunlar ne yapıyor ya? Gel kanka gidelim de şunları keselim ya.
Pişmedim mi? Doğru cevap. Hayır. Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Şuradan.
Ben de ne vermem?
Hop. Bana vurma. Okey. Lan! <laughs> Ay delirdim. Delirdim arkadaşlar. Kostümün adı ne? Zombi avcısı JİNX. Birazcık zombilenme yaşadık. Kendimizi kaybettik. Olur öyle şeyler arada ya. Bakalım. <laughs> üç bin iki yüz vurmuş be. Bizim Lulu bu arada o kayını keser. Ben Lulu'ya o kadar güveniyorum yani. Nocturne gör Lulu'yu gör. Lulu'mu öldürme. Lulu'mu öldürme. Öldürme lan Lulu'mu. Küçült lan onu aslanım. Ulan aslanım ya.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam, bitti, gidelim.
Arkadaşlar galiba ben bu Lulu'ya aşık oldum. Aşık oldum.
Acaba silahla mı dondursam?
Şimdi gidelim şuradaki Blue'yu alalım. Ondan sonra bam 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 çat çat çat.
Bunu seven kaçsın.
Hmm. Gelsene Kate.
Bu acı istiyor tabii ki.
Lulu'nun ultisi var. Kanka sen bir tek sen vurmuyorsun yalnız, haberin olsun. Gel ben sana bir tane daha vurayım. Yani. Ay. Ya siz kimsiniz oğlum?
Evet.
Olabilir ki.
Lan. Vurayım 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 vurayım. En fazla o kadar. Yok. Kanı susamış almam lazım. Ama adamlar her şeyini bana atıyor. <laughs> Ay ay. <coughs> Acaba diyorum Lulu ile iki v beş atabilir miyiz? Hmm. Nocturne yalandan bir tane ulti bassa, kararsa etrafı iki v beş çok rahat atarız aslında. Çünkü bu çocuğun ultisini yemeyeceğim. Bu çocuk bana dalamayacak. Zaten benden ayrılmıyor. Bu hepsi full C C'ler. Ama onun için ben bence şöyle bir şey yapmam lazım ya. E şöyle yapayım, hareket hızı alayım.
Bir kemer takıyorum.
Ne çalalım? Ondan sonra Goent ya.
Yüzünden.
Bunlar da yampiri kesiyor. Garipler ne yapsın?
Size de ne gerek var?
Hmm. Hadi kanka oyna.
Sana bir şey söylemem lazım.
Ben sana var ya otoya bırakırım. Sadece oto. E yani çaldınız. Çaldınız Neş'i, ne oldu kardeşim yani? Yani hayırdır? Aslında bitirmeyip bunlarla biraz daha şey yapmak istiyorum. otuz, otuz bir kill alabilir miyim acaba? Hmm.
Sanki.
Hmm. Tamam yürü git. Hop. <laughs> Neyse G G. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir videodu, çok keyifli bir videodu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşça kalın.